Evet Yalçın, nasılsın?
Evet, Büşra, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Çok güzel.
Bugün neredeyiz?
Bugün Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Başkonsolosluğundayız.
Peki ne için buradayız?
Vatandaşlarımız demokratik haklarını kullanmaya geldi. Biz de insanların düşüncelerini almaya geldik. Umarım tepkilerini ölçebileceğiz. Bakacağız, izleyeceğiz. Bir şey unutmadan söylemek gerekiyor. Bütün konsolosluklarımız seçim boyunca sabah 9, akşam 9'a kadar açıklar. Yani bunu da belirtelim. Hani hafta içi hafta sonu.
Tamam, süper. Bunu sakın unutmayın.
Hani herkes oyunu kullansın.
Tamam. Görüşmek üzere.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Nereden geliyorsunuz?
Fransa'dan.
Fransa'dan buraya kadar geldiniz yani.
Bize daha çok yakın olduğundan.
Brüksel'den.
Ben Genk'ten geliyorum.
Şarlova bölgesinden geliyorum.
Namur'dan geliyorum. 65 kilometre.
Brüksel'den misiniz?
Evet, Brüksel.
Teşekkür ederim.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanın!
Oyunuzu kullandınız, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Oyumuzu kullandık, mutluyuz. Böyle bir hakkımızı burada Belçika'da kullanmaktan dolayı gururluyuz, sevinçliyiz.
Düşüncelerim vatana, millete hayırlı olsun. Bugün çok önemli bir gün ve inşallah hayırlı olur, güzel olur.
Çok heyecanlıyım. Çok güzel, hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Peki alabilir miyim?
Düşüncelerim çünkü Türkiye gibi layık, demokrat, kadın hakları olan, çok güzel, özgür bir ülkeyi kimsenin ellerine teslim etmek istemiyoruz.
Evet, bugün Macro Micro TV nerede? Evet.
Bindik bir alamete, gidiyoruz
Dışarı yeterince çektik abi, içeri girelim bir bakalım ne oluyor içeride. Hadi, hadi, hadi.
Hadi girelim, yürü. Yürü. Nuh ile uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık.
Kolay gelsin. Sağ olun. Ne haber?
Ne yapıyorsunuz?
Oy veremedim.
Peki neden oy veremediniz?
Ya adres bildirimi yapmamışız. Türkiye'den buraya. Onun için.
Peki bunun bir çözümü, yolu yok mu?
Çözümü Türkiye'ye gitmek lazım. Hatta gümrük sınırlarda falan verebiliyorum ama havaalanlarda burada veremiyorum maalesef.
Peki 17 Nisan sabahı sizin için ne bekliyor? Yani sizin için ne gibi değişiklik olacak?
Şimdi şöyle çıkan oy sonucuna göre herhalde değişir ama her halükarda ben isterim ki her zaman iyi şeyler olur isterim. Yani inşallah iyi olur, hayırlı olur.
Bilmiyorum, merakla bekliyorum açıkçası. İnşallah çok değişiklikler olur. İyi yönde tabii ki.
Merakla bekliyoruz.
Yeni bir Türkiye olsun. İyi, nasıl diyeyim, herkes huzurlu yaşasın. En güzeli neyse o olsun inşallah.
Daha güçlü, daha istikrarlı, daha huzurlu, daha ferah bir memleket bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Hangisi hayırlıysa olsun. Zaten daha hayırlı bu Cumhurbaşkanımız da hayırlı ya. Hayırlı.
Kesinlikle kesinlikle bu yasaya karşıyım. Tek adama karşıyım. Bu zaten kendi tek bir adam. Zaten istediğini yapabilen bir adam. Daha ne istiyor bizden?
Yeni anayasayı kabul etmiş bir Türkiye. Tabii ki hepimizin hayrına olacak. Tabii ki çift başlılıktan kurtulacağız yani.
Yeni bir Türkiye olacağına inanıyorum. Çünkü 14 senedir biz Türkiye'nin çok değiştiğini gördük. Çok şey
İran gibi şeriat içinde imam hatiplerle hani nasıl desem iç savaş da çıkabilir.
Güçlü bir Türkiye, istikrarlı bir Türkiye için.
Peki siz?
Evet, kullandım. Kardeşim dediği gibi daha güzel bir Türkiye için, daha bir ileri için, daha bir hedefi belirli olan bir Türkiye için.
Ekonomik açıdan yürütme organının biraz daha dinamik olması ve hızlı karar vermesi için ekonomik açıdan çok büyük işler yapacağımızı umuyorum inşallah.
İyi olduğunu istiyor, dünyanın iyi olduğunu istiyor. Bizim de Müslüman ülkelerine göz dikip de göz böyle yok etmeye çabalananları Allah ıslah eylesin. Allah ıslah eylemezse kar eylesin Cenab-ı Allah.
Hayırlısı nasip etsin. Vatanımızı kimseye yendirmesin inşallah. Amin amin.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.
Evet abi, sıkıntı yok. Seçimler hakkında ne düşünüyorum? Seçimler inşallah iyi geçer.
Evet.
Çok bu hareketinizi takdir ediyorum. Kimse bize sormamıştı bunu öncelikle. Öncelikle Macro Micro TV ekibine başarılar diliyorum. Çok iyi iş çıkarıyorlar. Umarım seçimlerde hak eden kazanır.
Peki, pardon. Peki şöyle bir soru yöneltmek istiyorum size. Gelen vatandaşlarla almış olduğunuz bilgiler sizi tatmin etti mi? Ya da işte ne doğrultuda
Bir dakika. Ya, bir şey yok.
Ne doğrultuda
Biz öncelikle şunu belirtmemiz gerekiyor. Biz Macro Micro ekip olarak, gençler olarak her türlü organizasyonda, her türlü etkinlikte apolitik yaklaşmaya çalışıyoruz.
Apolitik davranmak zorundayız. Ama tabii herkesin şahsi bir görüşü vardır illaki. Bunu yansıtmamaya çalışıyoruz. Ama bir ortalama sormak istiyorsanız bugün galiba bugüne öz diyebilirim. Sadece bugün geldik çünkü ağırlıklı var. Ağırlıklı. Bunu sorduysanız eğer.
Evet, aşağı yukarı pazartesi günü başladı seçimler. Bugün pazar, tam bir hafta olacak. Katılım çok tahmin ediyorsam bir önceki seçime nazaran daha çok.
Evet, daha da çok haklısınız. Daha da çok içeride bize verilen bilgiler de aynı o şekilde yöneliyor. Daha da çok gelmesi bekleniyor. Galiba pozitif yani insanlarımızın angajı olması, demokratik haklarını kullanması bence güzel bir şey. Herkes sesini oy kullanmakla duyurmalı.
Peki bu daha çok katılımı neye bağlıyorsunuz?
Sanırım konu galiba çok önemli olduğu için referandum yani öylese bir seçim, bir başkanlık yani bir belediye başkanlığı ya da bir hükümet seçiminden daha önemi daha ağır bir konu olduğu için sanırım insanlarımız bu konuya daha çok alakalı. Bence bundan kaynaklanıyor.
Yani bir insanlarda şöyle diyebilir miyiz o zaman? Milli duyguları daha mı ön plana çıktı ya da Türkiye'de bu son gelişen olaylardan etkilenmiş olabilirler mi?
Öyle olabilir. Ayrıyetten de insanlarımızın bu konunun ne kadar ciddi olduğunun galiba bilinci de ondan da olabilir.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah. Tamam mıyız? Teşekkür ederim abi.